Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün üçüncü videomla karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle birlikte Tom ve Jerry oynuyoruz. Ee, şöyle sesini biraz açıyorum. Ok. Ok. Şöyle. Oha, dört yüz otuz iki tane benim peynirim olmuş. Arkadaşlar bu oyunun mantığı ee, kedim fareyi yakalamadan önce bütün peynirleri toplamaya çalışıyoruz. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Yüklemenize tavsiye ediyorum. Ama ben babamla da oynuyorum. Az önceki videoda da babam baskın yapmıştı haliyle. Aa, ben ay ben kesin burayı geçemeyeceğim şu an. Hadi bismillah. Hı, bastım. Hı, bastım. Bu nasıl olacak bu? Ben burayı hiç beceremiyorum artık. Aa! Bir saniye, bir daha, bir saniye arkadaşlar. Ben birinci bölümden başlamak istiyorum. Ee, Scary Teacher'a da zaten birinci bölümden başlayacağım söyledim ama Scary Teacher'ı şu an çekmeyi düşünmüyorum. Ee, zaten bayağı çekmeyeceğim. Bayağı bir gün olacak. Arkadaşlar şu an burada kedi yok ama sonraki bölümlerde kedi de çıkacak. Şöyle şuradaki peynirleri alıyoruz. Şu yeme sesleri çok hoşuma gitti. <laughs> Babam bile bunu oynuyor. Arkadaşlar bu arada nedensizce yani bilmediğim bir dili yaptım. Livello bir completat, completato. Benim İngilizcem kadar iyi değil be. Allah'ım. Livello bir komplet komplet completato. Livello bir completato. Pizza. Evet. Arkadaşlar şu an burada bize öğretiyor. Mesela böyle bununla kayıyorsunuz. Arkadaşlar bu kapan fare kapanı. O yüzden bunları hiç basmayacağım. Yok söylüyorsunuz. Şöyle. Bunlar fazla önemli değil. Bir de kafeye gidelim. Hmm. Bir saniye. Nereye? Şunu al. Şunu al. Şunu al. Ee, evet güzel.
beş yüz olsaydın. Bu senin gibi oyna. Evet arkadaşlar, oyunda bunlar da var. Hani şey gibi. Hani vardı ya arkadaşlar. Bir tane oyun vardı hani bunun gibi. Ama şimdi hatırlayamıyorum şu an. O oyun bende yüklü, yüklü değil bu arada. Zaten her şey yüklü benim tablette. Mübarek her şey yüklü arkadaşlar. Bu da böyle. Aa, oh çok güzel. Oh. Oh yanıyorum ama bayağı. Oy ne oldu? Of of of. Abi tamam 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 tamam. Sakinleş. beş yüz yirmi üç, beş yüz yirmi beş olaydı. Tamam olurdu. Hmm, burayı da biliyorum. Şuradan şuradan çıkıp şöyle gidiyoruz. İlk önce ben şuradakileri bitireyim de. Hayırlısı. Gidiyorum. Şöyle. Gidiyorum. Hadi şuradan çık, şuradan çık, şuradan çık. Heh, şöyle. Evet. Jerry'nin resmini aldık. Tom ve Jerry olduğu için şöyle. Güzel. Güzel. Arkadaşlar, bu şu an benim üçüncü videom. Az önce ikinci videomu çekmiştim. Ve az önceki neydi? Bir dakika, bu benim ikinci videom mu? Evet, sanırım ikinci videom. Üçüncü videom değil. Ee, ama ben sanki üçüncü video demiştim lan. Ee, anlayamadım. Neyse ben bakarım. İkinci veya üçüncü video arkadaşlar. Birinci videoyu kesinlikle çektim de ikinci veya üçüncü video. Ama ben hangi az önce hangi oyunu oynadım ben? Anlayamadım. Evet arkadaşlar, bunda da bundan bu da gerçekten kolay. Böyle bunun içine saklanıyorsunuz. Bu kadar. Zaten birazdan kediler gelmeye başlayacak. Mesela oynamayı çok şey oynuyorum. Yani bunlar bana çok gereksiz geliyor. Ama yine de size oyunu öğretmek için şöyle gidiyorum. Gider misin artık? Bak sıkıldım. Biraz hızlı git. Lütfen.
Arkadaşlar artık kediler geldi. Şunlar var. Tamam. Mis Ciha. Aa, kayıp oluyor la. Bak bana o kadar dedin kedi gelecek, kedi gelecek, kedi gelecek, kedi gelecek. Gerçi ben uydurdum. O bana demedi. Yani ama cidden ayıp olur şu an. On yedi numara var. Evet, bir tane kaldı. Çarşamba. Oo, ben bayağı da video çekmiyorum ya. Neyse. Artık düzenli olarak çekerim yani. Sadece oyun oynuyoruz. <laughs> Livello beş completato. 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 Allah'ım ne olur bu sefer kedi gelsin. Evet geldi arkadaşlar. Son geldi arkadaşlar. Artık son geldi. Ama yakalanmadan peynirleri toplayacağım. Hadi yakala. Oh, yakalayamazsın ki sen beni. Hiç korkmuyor ama. Ay biraz korku var aslında. Evet. Ay, gözüm kaçtı. Gözüm kaçtı yani, gözüm koptu. Gözüm koptu. Bir saniye. Hapşuracağım mı? Yok, hapşurmayacağım. Bonus oyunmuş bu herhalde. Ama kedi hiç etkilenmiyor lan, bu ne? Ee, bastım. Kedi hiç var ya etkilenmiyor. Vay be. Bastım ne be? Ben az önce nasıl ses çıkarttım lan? Ee, aa, altı yüz altmış beş tamam, bu sefer gönlüme girdim ben. <laughs> Şimdi bir kaç dakika? Oha, ben hiç fark etmedim ya.
Ben minik bir fareyim, ben bir fareyim, ben bir fareyim. Beni kimse yakalayamaz, beni. Yürüyüşüme bakar mısınız? Yürüyüşüm çok komik. Nasıl atladın lan sen öyle? Seni yerim. <laughs> Çok tatlı duruyor ya. Hmm. Zaten çok tatlı duruyor. Aa Milk. Aa, git sen sütünü iç, sütünü ye. Gerizekalı. Git sütünü iç, benim peşimde koşuyor ya. Beni yakalayamadın o. Yok. Yol sana pis kedi pis. Neyse, kedilere pislenmez. Kedilere pislenmez. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? E, biliyoruz aga, biliyoruz. Buralara geçtik. Ay pardon kedim. Bir canım gitti, bir canım kaldı. Ah, ah, ah. Liver'le dokuz puan bile tato. Evet, onuncu level'de geçeyim. Bir de bitsin. Evet, evet, evet. Ne anlayamadım. Kaçıyorlar? Almanca mı? Fransızca mı? Belli değil. Oha oha oha, sen beni nasıl gördün? Senin arkan dönüktü. Hadi lan, hadi hadi. Bak vallahi geri yakalayacak aga. Git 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 git. Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki. <laughs> yedi yüz seksen bir. Ricevi iki pezzi di forma gi go quando so dici un nemico per iki volta e, parantez içinde E. Şarjım on. Şarjda oynuyor. Neyse. Ay koluma bir şey girdi ya. Sinek de değil, bir şey de değil. Hiçbir şey de olmamış. Neyse. <laughs> onuncu leveli de geçtik arkadaşlar. Yani artık herhalde daha devam etmeme gerek yok zaten video. on bir buçuk dakika olmuş. on bir buçuk dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu üçüncü videoymuş. Az önce Red Bull çekmiştim ben. Birinci videomda zaten Labs vardı. Labs vardı. Ee, yani bu üçüncü videom, dördüncü video da gelebilir. Bilemiyorum. Belki bir sürpriz olabilir. <laughs> Ama şu anlık herkese bay bay. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.